Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde YouTube kanalım YouTube kanalım hakkında konuşacağım. Şimdi arkadaşlar, kanalıma ilk başladığımda büyük bir iştahla tıkır tıkır videolar atıyordum. Tüm bilgilerimi takır takır paylaşıyordum. Bir anda takipçilerim hızlı bir şekilde artmaya başladı. Birçok insan verdiğim bilgilerden faydalandı. Teşekkür ettim. Aradan bir yıl geçtikten sonra artık kanalda izlenme, izlenme, abone artışı, kanal büyüme iyice yavaşladı. Ama bu geldiğimiz güne de şükürler olsun. Neyse arkadaşlar, bununla beraber tabii video yapmak oldukça zor. Videoyu çekeceksiniz, işleyeceksiniz, bilgisayara geçireceksiniz, ondan sonra internetten yükleyeceksiniz. Eğer ki kablosuz hat olduğu için video yüklemek oldukça da zor. Neyse geldik mesela geçen yıla, inşaat başladı. Önceki yıllarda biliyorsunuz birçoğunuz orada inşaat yaparken gerek ekonomi, sürekli yükselen kur, bu yükselen kuru birçok insan fırsata çevirip krediler alıp dolar aldıklarını biliyorum. Ama sürekli artan kur nedeniyle birçok zarar ettim. Mesela on liraya aldığın parçayı on iki lira, on üç lira satıyorsun. Ondan sonra ne oluyor? Gidip on beşe, yirmi lira T L'yi geri alıyorsun. Bu şekilde dükkanda bayağı bir stok erittim, zararına bitirdim stoklarım. Yani sürekli bu kriz bir yerde duracak, duracak, duracak derdik ama durmadım. Çok büyük zararlara uğradık. Bununla beraber YouTube kanalımda çok sorular başladı. Bazı sorulara yetişemedik, yetişmeye çalıştık. Birçok video istekleri oldu. Onları yapmaya çalıştık, yapamadık. Her neyse, işte biliyorsunuz yılın, bir yılın başında panik atak geçirdim. Bunun ne olduğunu bilmiyorduk ama ritim bozukluğu, kalp atışı, depresyon, kaygı hepsi birleşince bugünlere kadar geldik.
Kanal büyüdü. Ekonominin birleşmesiyle birlikte de yorgunluklarla birlikte depresyon, panik atak, bazı anlamayan, anlayış göstermeyen insanlar yüzünden de panik atakım geldi. Hayatınız kabus oluyor. Tabii o ataklar yaşayanlar bilir. O hayatınızı kabus eder. Bir daha yaşamak istemezsiniz. O ataklar geldiğinde her şeyi unutuyorsunuz. Ne olacağım, ne ölecek miyim, yaşayacak mıyım? Çocuklarına ne olacak, eşine ne olacak, eşine bıraktığın, çocuklarına bıraktığın iş yerine bakabilirler mi, babangil ne olur? Bunları düşünüyorsunuz. İşte arkadaşlar, düşünüyorsunuz, hayatınız kabus oluyor. Hayatınız zorluklarla karşılaşıyor. Şimdi bu aralar, bu yıl o çok farklı oldu bu yıl. Bu yıl hem kurun artma sebebi faiz indirimi kalktı. Yani kredilerdeki faiz indirimleri kalktı. Bununla beraber kuru yatırım, kuru arabayı, araçları yatırım aracı olmaktan çıkarınca ekonomi düzlüğe girdi. Arkadaşlar, faizlerin indirilmesi, doların aşırı derecede yükselmesi birçok insanın çokça işine yaramıştır. Ama bunlar bizim için kabus olmuştur. Birçok esnaf için kredi çekip dolar almayı düşünmeyen, dolar almanın ülkeye zararını vereceğini bildiği, bildiğimiz için buna yanaşmadık. Kredi çekip dolar alabilirdik. Bununla kat be kat zengin olabilirdik. Ama ekonomi durmuyor, ekonomi gidiyor, enflasyon artıyor, bu ülke batıyor. Biz bunu yapamadık. Ama birçok insan için bozuk ekonomi bir fırsattı. Onlar için hiçbir şey değildi. Neyse, onları da suçlamıyorum. Bazıları diyor ki ben paramı korumak için dolar yaptım diyor. Tamam arkadaşım, paranı korumak için dolar yapabilirsin, o hakkınız. Ya da altın yapabilirsin, hakkınız. Ama kredi çekip de bu krediyi dolar yaparsınız, o zaman işte bu kötü bir şey. Kredi çekip de yani krediyi çekip bildiğiniz halde yani araba alıyorsunuz, araba alıp yatırım aracı yapıyorsunuz. İhtiyaçtan değil, yatırım aracı olarak kullandığınız için bu böyle gitti. Maalesef ki bunu devlet yönetiminin bunda büyük bir hataları var olduğunu biliyorum. Birçok esnafa böylece zarar verdi bu ekonomi.
Bazı insanların canımı sıkması, hayatımı kabuse çevirmesi, stres, depresyon. Bugün, bugünlerde biraz da etkisi olsa biraz daha iyiyim arkadaşlar. Allah'a şükür biraz daha iyiyim. Daha iyiyim yani. Şimdi bu sene ne oldu bakın. Artık e, takipçilerim geçen yıldan beri özellikle benden alışveriş yapmak istediklerini söyledi. Senden alalım, sen kazan dediler. Çünkü emeğin falan çok oluyor. Videolar yapıyorsun, videolarından yararlanıyoruz. Bu gibi düşünüm sürekli benden istediler ama ben ne yaptım? Oradaki yakın yerlerden alın. Oradaki yerlerden, bayilerden alın. Orada bayi var deyin. Hepsini geri çevirdim. Ama başka bayiler ise ayağımın dibindeki müşterilere beni önermeden kendileri malzemeler sattılar. Neydi? Takipçilerim bizzat benden almak istemesine rağmen bunları geri çevirdim. Neyse artık geri çevirmiyorum. Bu sene başladım. Allah'a şükür değerli takipçilerimin bana destek amaç, birçoğu bana destek amaçlı. Bana birçoğu bana destek amaçlı. Ürün alıyorlar, tırban alıyorlar, çapa makinesi alıyorlar, pat pat alıyorlar. Kendilerini buradan biliyorum. Onlardan Allah razı olsun. Bu şekil satışlar başlayandan beri bir nebze olsun, yani YouTube kanalımdaki yük, YouTube kanalımdaki yük azaldı. YouTube kanalımdaki gelir çok düşük. Bilseniz hiç uğraşmazsınız. Yani video çekersiniz de ama tamirat videoları çok zor. Kamera yerleştir, sağa al, sola al. Yağını, ekranı sürekli temizle. Hava vurduğu zaman ekranın merceğine falan yağ gidiyor. Onu temizle, şöyle yap, böyle yap. Uğraş, uğraş, uğraş. Çok oldukça zor. Yalnız buradan söylemek zor ama bizzat gelip de beni izleyin. Nasıl video çekiyormuşum, ne zorluklar varmış görürsünüz. Neyse. Bu videolar sayesinde takipçilerimin bana ulaşıp senden ürün almak istiyorum, bir nebze destek olsun, olsun istiyorum diyenler var. Benden alışveriş yapıyorlar. Böylece YouTube kanalda verdiğim emek, verdiğim yük bir nebze olsun hafiflemiş oluyor.
Ve halen YouTube kanalımdan yani destek vermeye çalışanlar var. Alışveriş senden yapalım diyenler var. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Bu sene başladım. Bu sene özellikle fabrikadan kamyonet alacaktım. Bu kamyonetle ne yapacaktık? Büyük pat pat aldıklarında bizzat şehir dışından alanlar mesela kamyonete yükleyip onlara makineyi götürürüm. Hem gezmiş hem içerik oluşturmuş olurum. Bu da güzel bir şey. Neyse kamyoneti aldık. Dört tane çapa makinesi getirecektim fabrikadan. Sağlam Aydın'a bir bu kamyoneti ne kadar alıyorsa komple yükleyin demiş. Ben on tane ile anlaşmıştım ama meğerse ki yirmi dört tane yüklemişler. Neyse Kurban Bayramı'nın, Ramazan Bayramı'nda çapa satışlarına başladım. İş yerine açık tuttum. Bayram boyu tamiratlar geldi. Akşamları ve gün boyu da te, çapa makinesi almak isteyenler oldu. Alanlar oldu. Tam yirmi dört tane çapa makinesini tıkır tıkır bitirdim. Ama arabada gelirken diyordum ki, yanımda bir şoför var. Diyordum ki biz bunu bir senede bitirebilir miyiz diyorduk. Ama Ramazan ayında bitti. İlk defa böyle bir satış başarısı göstermiştim. Çok sevindim. Neyse bayram tatili uzun olduğu için çapa makineleri de bitince Aydın Sağlam Aydın'a bir iki tane daha bir yerlerine sıkıştıraydı iyi dedim ama yer yoktu zaten. Nereden bileyim biteceğini. Her neyse hayat devam ediyor. Biz böyle devam edeceğiz. Ne olur ne olmaz bilmiyorum. İnşallah şehir dışına büyük makine alımları olur da böyle kamerayı alıp etraftaki doğayı, mesela böyle güzellikler var. Öyle güzellikleri görmüş oluruz. Yeşillik olmasa da kahverengi topraklar mesela doğuda var topraklar, oralarda görürüz. Karadeniz'de yeşillikler var. Karadeniz'de yağmurlu havaları var. Görmüş oluruz. Sizlerle paylaşırız. Güzel bir içerik, içerik oluşturmuş oluruz. Sizce güzel olur değil mi? Hem de ne kadar güzel olur. Evet arkadaşlar. Biraz önce videoyu sonlandırdım. Gülören Osman Yeni o Ülkeri okulundan Recep Hoca geldi. Kayıncısına çapa makinesi aldı.
Her neyse arkadaşlar, işte bu yıl değerli takipçilerimize Bolat ürünleri satıp bir nebze olsun üzerimdeki yükü hafifletmiş oldum. Ayrıca dışarıya büyük makineler sattığım zaman hem gezmiş olacaksın, hem güzel içerik üretmiş olacaksın, hem değerli takipçilerimizle tanışmış olacağız. Böylesinde bundan daha güzel bir şey olabilir mi arkadaşlar? Evet, bir de çayım vardı. Dediğim gibi arkadaşlar, benim kanalımda birçok takipçi var ama çok farklı videolar olduğu için, çok farklı içerikler olduğu için takipçilerim yani bazıları testere izler, bazıları doğa videoları izler, bazıları tırpan izler, bazıları traktör izler, bazıları minibüs izler, bazıları kamyonet izler, bazıları hayvan videoları, doğa videoları izler. İşte hep aynı içerik, aynı konu olsaydı belki de hep o, o konuyu izleyenler gel, gelmiş olur. Çok farklı içerikler ürettiğim için ilgisini çekmeyenler belli ki kanal takip etmeyi bırakıyor olabilirler. Her neyse, fazla uzatmayayım artık. Bundan böyle Bolat ürünleri satarak üzerimdeki yükü hafifletmiş olacağım. Borçlarımı daha rahat ödeyeceğim. Sizlere daha iyi hizmet edebilirim. Mesela bazı editör falan diyorlar ama editöre gücüm yetmez şimdilik. Şimdilik olmuyor. Bazıları diyor ki telefonlara bakacak bir işçi al diyor. Evet, bunu haklı ama bunlara imkan gerekiyor. Zaten dört kişi çalışıyor. Bu çalışanların maaşını ödemek kolay değil. Sigortaları var, maaşları var. Artı hafta sonları gözleri gülsün diye bir de prim ekliyorsun. Mutlu oluyorlar. Neyse, tüm takipçilerimi, tüm değerli takipçilerime Türkiye'den ve de yurt dışından takip edenlerin hepinize selamlar söylüyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi değineceğim konulardan biri, biliyorsunuz ben YouTube kanalında, Facebook kanalımda içerik üreticisiyim.
Çoğu videolarım eğitim amaçlıdır. Bunlar bazen size on dakika, on beş dakika, beş dakika veya bir saat gibi aralarıyla zaman gösterir. Mesela bir saat ara diyelim. Şimdi arkadaşlar bu video eğer yirmi dakikaysa ben bir saat önce ya da iki saat uğraş, toplam yüklemede ise beş saat gibi uğraşmış oluyorsun. Bu videolar birçok insanımız için öğrenmeyi, bilmeyi ya da köyde bir şeyler yapıp kendi tamir etmek isteyen insanlarımız için çok güzel içerikler, çok değerli içeriklerdir. Zaten zaman zaman teşekkür eden arkadaşlarımız oluyor. Her neyse, YouTube kanalımda böyle e, yararlı, faydalı videolar var ama izlenmeler, yani izlenmeler biraz daha olsa bile verdiğimiz emek, çabaladığımız, çaba sarf ettiğimiz, yani videoyu çekerken gerek kamera aç kapat yap, e, şeyleri düzenle, hemen bir şey unuttum, tekrar kamerayı aç, tekrar başlarken kapat, tekrar aç, tekrar başlarken kapat, daha sonra videolar işlemelere kadar gidiyorsun. Bu oldukça iş yoruyor. Mesela GoPro ile tamirat videoları çekiyorum. Aç kapa yaparken unuttuğun zaman parmağın ufak bir yağı var. Ona düğmeye bastığın zaman düğme zarar görüyor. Düştüğü zaman camı kırılıyor. Bayağı bir zor oluyor. Haliyle sorularda falan da takipçime bağlı sorular falan artınca, bunlara yetişemeyince, depresyon, stres, sözü tutamayınca, bunlar da birleşince çok strese giriyordum.